Selam arkadaşlar, ben Cevat ve bugün Galip'le Seat Ibiza Cupra'nın içindeyiz. Araç Stage 1, 210 beygirdi Galip galiba.
Selamlar. Aynen 215 beygir civarı. 300 tork.
Modifiyeler ne kardeşim?
Modifiyeler Stage 1 yazılım. Forge DV. Ek olarak da DV tabii canım ya, o ya benim bildiğim kadarıyla hani yazılım yapan araçların kesinlikle yapması gereken bir modifiye diyebiliyorum.
DV zaten baya bir tartışıldı techturkey'de.
Yani aracınıza Stage 1 yazılım yapıyorsanız artan basınçtan dolayısıyla orijinal DV değişmesi gerekiyor.
Değişmesi gerekiyor.
Ek olarak da komple 70'lik egzoz ve 70'lik downpipe.
Sesten belli oluyor zaten.
Aynen. Modifiyelerimiz bu kadar.
Buradan böyle gideceğiz Galip.
Tamam. Ek olarak da işte sallantılardan gördüğünüz gibi coilover var araçta.
Bayağı sallanıyoruz şu an.
Sallanıyor ya. Bastıkça sertleşiyor. O kadar da aslında basık değil araç. Önden arkadan yaklaşık bir 2 santim daha pay var ama o kadar da ben
İzmir şartları altında
kesinlikle çekilecek tane değil bence. Seven arkadaşlar illaki vardır.
benim videoları izleyen arkadaşlar zaten Galip'in aracını tanıyordur.
Ya, biliyorlardır. Zaten <laughs> aynen.
Rolling'lerden. Tek Türkiye'de epey tartışıldı zaten bu araç. Stage 1, Stage 2 denemesini de yaptık.
Evet, Engin abiyle yaptık denemeyi.
İnanmayanlara DB Cupra,
Engin abinin aracı maşallah gerçekten çok farklı gidiyor. Onda bana ek olarak Forge'un wastegate'i var. Forge'un Twin Cooler'ı var. Bobin var. DSG yazılımı var. Filtre var. Egzozdan bahsetmiştik. Varex egzoz var Engin abi de.
Varex karşılaştırması var zaten.
Evet, karşılaştırmasını da yaptık onunla ya zaten.
Onu da izleyebilirler ek olarak isterlerse. Şu an Sasalı'ya doğru gidiyoruz.
<laughs> Bir hot hatch sahibinin ikinci evi olarak biliniyor.
İzmir'de.
İzmir'de en azından.
Cuma günleri Kipa'dayız.
<laughs> İşte coilover'ları seviyorum ya.
Değil mi? Tutuyor.
Satmayacağım coilover'ı. Bu arada öten arkadaşlar gerçek olmayan çakma defi basınç göstergesi. Peak vurunca ötmeye başlıyor. Böyle kırmızı beyaz flashlıyor.
Forumda da bayağı tartışıldı.
Evet ya, acaba düşündüm, acaba gerçek değil diye mi yanlış gösteriyor? Ama emin değilim ya açıkçası.
Bazı kişiler forumlarda bile aracın yakıtı hakkında sorular oluyor.
Ortalama şehir içinde ya da rollinglerde ne kadar yakıt tüketiyorsun?
Ya şimdi rollinglerdeki yakıt ortalamasını konuşmanın pek açıkçası mantığı yok bence.
Değil mi?
Çünkü rolling yapan her araç, özellikle turbo arabaysa pek bir üst sınırı yok açıkçası.
Epey yakıyor.
Ama normal kullanımda şehir içi şehir dışı ortalama 7 litrelerde ben çok rahat gezebiliyorum. Daha da düşebilir.
Motor içine gayet geçerli zaten o değer.
E tabii canım, aynen öyle.
Benim Polo GTI zaten 7 yakıyor.
Aynen, senin de öyle değil mi?
Senin Stage 1 yaksın yani o kadar.
Aynen. Uzun yolda hele 90 sabit, 100 sabit gibi hızlarda ben 5.2 ortalamayı gördüm.
Gayet iyi.
Çok iyi gerçekten. Uzun yolda hani gazlamadığınız sürece çok normal bildiğimiz atmosferik 1.4 gibi yakabiliyor.
Normal Polo 90 beygir kıvamında.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Aracın motoru hakkında ne diyorsun Galip? Yağ yakma sorunu hakkında.
Ben şu ana kadar hiç yaşamadım.
Yaşamadın değil mi? Bir de özel bir yağ var sende galiba.
Evet, ben Motul 300V kullanıyorum. Yazılımdan sonra kesinlikle çok bence sağlık için gerekli bir yağ olduğunu düşünüyorum.
Litre fiyatı ne kadardı bu yağ?
Valla bu araba 3.8 litre alıyor toplamda.
Söylemiştin galiba.
2, 2 toplam 4 litre Motul yağ almamız gerekiyor. Toplam bir kutunun 2 litre yağın fiyatı hatırladığım kadarıyla 230 veya 240 liraydı. Öyle.
Yazılım yapmak isteyen arkadaşlar
Yazılım yapmak isteyen arkadaşlar hani bu iş sadece yazılımla olmuyor.
olmuyor.
Ya oluyor ama sağlık konusunda biraz sıkıntı yok.
Hani öyle chip box'lar falan.
Ben kesinlikle önermem. Ama buji de mesela buna ek olarak bir sağlık için bir modifiye.
R8 bobin değil mi acaba?
Bende bobin yok. O bobin. Aa, yok, bobin bende orijinal. Sadece NGK'nın.
Engin abi de vardı ama galiba.
Evet. Onda gerekiyor. Buradan düz mü gidiyoruz yine?
Buradan dümdüz yardırabilirsin kanka.
Tamam. Tabii motor 1.4 olduğu için ilk çıktığında özellikle bende Honda Civic vardı. 2004 yarı makyajlı. VTEC 2 diye tabir edilen bir kasaydı kendisi. Otomatikti. Ya pek tabii hızla bir alakası yoktu benim düşüncem.
Tarzı vardı sadece işte.
Ya tabii canım ya güzeldi.
JDM.
Ben basmıştım, jant yapmıştım. Keyif alıyordum çok arabadan. Ondan sonra işte Polo GTI, işte bu Cupra, işte Skoda'nınki neydi ya? Nasıl? Ha, Fabia RS. Tabi bu 1.4 TSI motor hepsinde olduğu için bu DSG 7 ileri şanzımanla beraber çok ilgimi çekmişti. Çünkü 1.4 oluşu da bence bir komik.
Görünüşü de aracın güzel.
<laughs> Helal aslan. Evet. Güzel, komik bir motor. 1.4, Supercharger'lı ve turbolu.
Şaka makinesi.
Şaka makinesi meselesi, evet.
Tanımayanlar yani.
Evet, pek bilmeyenler hüsrana uğrayabiliyor ama herkes biliyor artık ya.
Engin abi mesela Porsche Cayman S'le kapışmıştı.
Evet, Porsche Cayman S'i hani yüklendiğinde Porsche Cayman S'i geçebilecek bir motor.
Gayet
Kesinlikle.
başarılı bir motor.
Çok çok. Şimdi bazı arkadaşlar atmosferik çok seviyor. Kesinlikle hak veriyorum onlara. Atmosferik motorun tadı çok gerçekten çok çok ayrı bir şey. Hani çok devir çevirmesi.
Ama daha çok bütçe lazım onlar için işte.
Ha?
Bütçe lazım onlar için.
Bütçe lazım işte aynen. Hani ben mesela öğrenciyim Ege Üniversitesi'nde. Benim için bu araba hani hem <laughs> günlük kullanım için uygun hem de hani biraz elleyeyim. İşte bu modifiye sektörüne girebileyim.
Hafta sonu takılayım.
Hani öğrenmek için güzel bir platform, hani güzel bir platform olduğunu düşündüğüm için almıştım Cupra'yı.
Gayet ideal bir araç.
Esasında ben ilk Polo GTI düşünüyordum da nasip değilmiş.
Hayırlısı buymuş.
Aynen.
Dış görünüşü bunun daha güzel zaten.
Dış görünüşü bana biraz daha agresif geliyor, evet.
Boyanın. Daha spor gözüküyor.
Aynen.
Polo daha böyle sleeper.
Aynen, Polo biraz daha hani
Hani jantları falan zaten görmesen direkt zaten düz Polo.
aynen. Ki çoğu insan da onu anlamaz bence.
Tabii anlamaz.
O açıdan daha daha şaka yapılabilir bir araba aslında Polo.
Tabii.
Arkaya yazacağım 1-2 T diye.
<laughs> Yapan vardır aslında ya İstanbul'da falan.
<laughs> Bence vardır ya.
Vardır mutlaka.
Vardır. Bu arabanın ben otopark.com'un videosunu izlediğimde abi çok gülmüştüm ya gerçekten.
İncelemesi mi?
Çok hoşuma gitti. Gerçekten inanılmaz iyi.
Ben şeyini izlemiştim onu işte Polo GTI.
Polo GTI.
Hatta şey diyorlardı ESP çok tutuyor.
Hı hı.
Sanayiye götürelim ESP'yi kapattıralım.
<laughs>
Ondan sonra da diyorlardı kapanınca da olmuyor.
Abi ESP'yi
Ön çekişli araba zaten. ESP'yi kapatsan ne yapacaksın? Benim anlam veremediğim olay.
yani şöyle bir hızlı girip şöyle kaydırabiliyorsunuz zaten.
Tabii tabii.
Yeterince açı veriyor aslında. Yani ben birçok kez denedim. Arabayı sporta aldığınız zaman bir de TCS kapalı olduğu zaman mesela atıyorum D'de olup açık olduğundakine nazaran daha fazla araba açı verebiliyor.
Yeterli. Hı-hı.
Onu çok denedim.
Güzel manzarada Cupra keyfi. Cupra.
Supra dediklerini bilirim.
Supra.
Supra.
Motor ne dediler?
Ya orada adama desem ki 2CZ adam yani anlamayacak. Cupra'ya Supra diyen adamdan ne bekliyor? Gerçi yani düşündüğün zaman mesela Supra denmesi o kadar anormal değil. Çoğu İngilizce kelime C, S şeklinde okunabiliyor ama ne bileyim En azından Cupra de ya.
Aynen.
Bu Forge DV'lerin iki tipi var aslında.
Bu sesli olanı mı?
Bu seslisi. Atmosferik diyorlar buna. Atmosfere salıyor havayı.
Hı hı.
Bir de sessiz tipi var. Yani gaza basıp çektiğinde ses gelmiyor.
Orijinali gibi. Ses gelmiyor.
Tekrar o havayı döndürüp recirculate ediyor.
Hadi bismillah. 50, 80, 100, 100. Bir egzoz sesini duyalım dıştan ya.
DSG'nin benim arabayı aldıktan yaklaşık 2 ay sonra öğrendiğim bir olay var. Şimdi çoğu insan bunu biliyordur belki ama ben bilmiyordum. Çok enteresandır. Arabayı mesela manuele aldık.
Hı.
Tamam mı? Tabii ki de buradan da artı eksi oluyor.
Tabii.
Buradan da artı eksi oluyor. Neyse. Atıyorum arabayı 3. vitese aldık. Şimdi birazdan yaparım. Tam köklediğinde normalde otomatik araba ne yapıyor? Kick down yapıyor. Yani en uygun vitesi seni getiriyor.
Vites düşürüyor. Sonra başlıyor.
Yapıştırıyor.
Ama manuel alınca
Pedalın sonunda bir tuş var. O tuşa basmazsan, yani komple o tuşla beraber köklemediğiniz zaman istersen 50 ile git 4'te kökleyebiliyorsun. Manuel araba gibi. Hani o açıdan.
hı.
Mesela şu an 1, işte 2, burası yeşil değil mi? Ha. Şu an 3, hatta dur bir 4 yapalım şurada.
Yeşildeyiz şu an.
4. Şu an 4'te 40. Kökledim. Mesela bir daha yapalım mesela kick down yaparak.
Bu sefer atacak vitesi tabii.
Bu sefer mesela o tuşla beraber kökleyince direkt seni en uygun vitese atıyor. Gibi.
Bu sefer direkt 2'ye attı.
Direkt 2'ye düşürüp en uygun viteste gazlayabiliyorsunuz.
Down verdik.
Brembo'ya parası yetmeyenler için <laughs>
Sanayide çözümler var. <laughs>
orijinalleri kırmızıya boyatacaktım. Mesela bak senin Polo'da mesela orijinalden kırmızı geliyor kaliperler.
Aynen aynen.
O çok güzel bir detay. Cupra'da normal bildiğimiz metal rengi oluyor.
Metal geliyor.
Aynen. Boyatmak istiyordum ama
Golf GTR hatta şeylerin üstünde, kaliperlerin üstünde GTI yazıyor.
GTI yazıyor.
Benim bir ara yapacaktım ona, dedim artık bokunu çıkarmayayım. Zaten küçücük kaliper.
Ufak kaliperler.
Nereye sığacak?
Sığacak pek bir yer yok. Ben de gittim sanayi işi. Ama benim kaliperim benim hoşuma giden tarafı gümüş gri.
Brembo'nun.
Yani hani Brembo'nun eğer biliyorsanız arkadaşlar, Brembo'nun orijinal kaliper rengi çok parlak gümüş griye kırmızı yazı.
Fazla sırıtmıyor.
Ya da işte kırmızıya beyaz yazı. İşte bu GTR'larda vesaire altın kalipere kırmızı.
Aynen.
Bu üçü.
Bunlar yapıştırıldı değil mi üstüne, yoksa oturuyor mu direkt?
Evet. Şimdi bazı <clears throat> yerler plastik yerine metal kaliper kapağı kullanıyor. Şimdi o metalleri bildiğimiz kalipere delik açarak vidalıyorlarmış.
Hı hı. O biraz sıkıntılı herhalde.
O sıkıntılı olur. Şimdi kaliper Allah korusun bu arabayı durduran olay yani fren.
Önemli bir parça.
Çok <laughs> önemli bir parça. Ben deldirmem açıkçası ama soğuk silikon ya siyah silikon kullandık benimkilerde. Bir de benimkiler plastik çok hafif. Hiç sorun olmadan yapıştı. Bayağıdır da üstünde duruyorlar yani.
Bir sorun yaşamadan.
Arabayı aldığımdan beri duruyorlar. Hiçbir sorun yaşamadım.
Arkadan da birisi selektörü vuruyor şu an. Görmüştür gününü artık herhalde.
O anladı o.
Anladı anladı.
O anladı.
Oh yeah.
Oo. <laughs> Plakası güzel ama.
<laughs> For speed.
Yes.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik yavaşça. Umarım hoşunuza gitti. Galip'le güzel bir tur attık bugün İzmir çevresinde ve Sasal'da. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.